Karşıdan çek.
Buradan, buradan çek. Yok şuradan çek.
Karşıdan çek Adem.
Sen, sen de çek.
Gel.
Çek bana gönder. Ben gitmiş, benim gitmiş.
Tamam baba oturursun.
Güvenli çek. Dikey çek, dikey.
Böyle mi?
Biraz var, biraz var.
Bir ara hatırlat da para verin düzgün bir saza.
Üstte biraz var. Orada.
Hangisinde?
Üstte bak. Orada biraz var.
Yoktur.
Yok.
Bu ne kalleş zamandır, kime güveneceksin? Tabip dertten yamandır oy, kime güveneceksin? Ara katan katana, çamur atan atana, adam satan satana oy, kime güveneceksin? Uzaktan ettim nazar, bu pazar başka pazar.
Can cana kuyu kazar oy, kime güveneceksin?
Uzaktan ettim nazar, oy bu pazar başka pazar.
Can
Dost dosta kuyu kazar oy, kime güveneceksin? Yaşa. Kimi özünü gizler, kimi sözünü gizler, kimi yüzünü gizler oy, kime güveneceksin?
Toprak sandım taş çıktı, dolu sandım boş çıktı. Dost dedim kardeş çıktı vay, kime güveneceksin? Uzaktan ettim nazar, bu pazar başka pazar. Dost dosta kuyu kazar, kime güveneceksin? Uzaktan ettim nazar, bu pazar başka pazar. Can cana kuyu kazar, kime güveneceksin? Bütün değerler yitmiş, sevgi hoşgörü bitmiş, İnsanlık ölmüş gitmiş oy, kime güveneceksin? Ey maksudum halım yok, uçacak dalım yok, kanadın yok, kolun yok oy, kime güveneceksin? Uzaktan ettim nazar, bu pazar başka pazar. Dost dosta kuyu kazar, kime güveneceksin? Uzaktan ettim nazar, bu pazar başka pazar. Dost dosta kuyu kazar, kime güveneceksin?